Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda sizinle Güney Kore'nin en çok takipçisi olan 15 idolünü inceleyeceğiz. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım.
15 numara Park Seo-joon Instagram'da 15.8 milyon takipçisi vardır. Başarılı aktör 31 yaşındadır. 2020'nin reyting rekortmeni dizilerinden Itaewon Class'ta başroldü. Çok güzel bir diziydi, izlemenizi tavsiye ederim. 14 numara Lee Ji-eun daha çok bilinen sahne adıyla IU Güney Koreli şarkıcı, söz yazarı, dansçı ve oyuncudur. Henüz 15 yaşındayken çıkış yapan oyuncu şu an 27 yaşındadır. Moon Lovers dizisini izlemediyseniz mutlaka izleyin, izlerken çok ağlamıştım. 13 numara Lee Jong-suk 2005 yılında Seul Moda Haftası'nda en genç model olarak çıkış yaptı. Yakışıklı oyuncu 31 yaşında, Instagram'da 16.6 milyon takipçisi olan oyuncunun hayranları onu çok özlüyor. Şu anda askerde olan oyuncu 2 Ocak 2021'de askerden dönecek. 12 numara G-Dragon, Kwon Ji-yong ya da sahne adıyla G-Dragon hip hop grubu olan Big Bang'in lideridir. 32 yaşındaki lider sıra dışı tarzıyla adından çok söz ettiriyor. 11 numara Byun Baekhyun EXO grubunun üyesidir. Instagram'da 18.9 milyon takipçisi olan Baek henüz 28 yaşında. Moon Lovers'ta IU ile rol arkadaşıydı. Çok başarılı olduğu yadsınamaz bir gerçek. 10 numara Jackson Wang, Hong Konglu rapçi, şarkıcı ve dansçıdır. GOT7 üyesidir ve 26 yaşındadır. Çin'de de solo sanatçı ve televizyon sunucusu olarak aktiftir. 9 numara Lee Min-ho 20.4 milyon takipçiyle listemizin 9. sırasında yer alıyor. Lee Min-ho aktör, oyuncu ve şarkıcıdır. 2002 yılında çıkış yapmıştır. Boys Over Flowers dizisiyle çok konuşulan başarılı oyuncu halen zirvelerde. 8 numara Oh Sehun Instagram'da 20.7 milyon takipçiye sahiptir. 26 yaşındaki şarkıcı EXO grubunun en küçük üyesidir. En küçük dediğime bakmayın, kocaman bir kalbi var, kalbinde de hepimize yer var. 7 numarada da bir EXO üyesi bulunmakta. Lise 1'deyken SM şirketine girmeye hak kazanan şarkıcı şu anda 27 yaşındadır. Instagram'da 22.3 milyon takipçisi vardır. 6 numara Kim Jisoo sahne adıyla Jisoo Güney Koreli oyuncu ve modeldir, 25 yaşındadır ve Blackpink'in visualidir. 2021'de yayınlanacak dizisi Snowdrop heyecanla bekleniyor. 5 numara Blackpink üyelerinin ortak hesabı Blackpink Official 30.7 milyon takipçiyle listede 5. sırada. 4 numara Park Chaeyoung daha çok sahne adıyla bilinen Rose Yeni Zelanda doğumludur. 4 yıllık stajının ardından Blackpink'e katıldı. Adı gibi gül güzeli Rose henüz 23 yaşında.
3 numarada BTS yer alıyor. Anlatılmaz yaşanır bu çocuklar, üyelerin 31.9 milyonluk ortak Instagram hesabı haricinde bireysel hesapları yok, ama hesapları olduğunu düşünsenize bir. 2 numara Jennie rapçi, vokalist, model, söz yazarıdır. 16 Ocak 1996 doğumlu Jennie güzelliğiyle herkesi büyülüyor. Diğer Blackpink üyeleri gibi zirvede olan Jennie'nin Instagram'da 34.1 milyon takipçisi var. 1 numara Blackpink üyesi Lisa 40.8 milyon takipçiyle Kore'nin en çok Instagram takipçisi olan idolü. Lalisa Manoban ya da bilinen sahne adıyla Lisa, Tayland doğumlu şarkıcı, dansçı, rapçi, model, K-pop idolüdür, 23 yaşındadır.
Ben videoyu oluşturana kadar Jennie ve Lisa'nın takipçi sayıları birer milyon artmış. Videoda eksik söylediğim için kusura bakmayın. Video buraya kadardı, İzlediğiniz için teşekkürler.